Fenerbahçe'yi de bekliyor.
Değişim nerede olur Ahmet Ercanlar? Yani çok büyük bir değişim olur diyorsun. Değişmeyen bir şey varsa bugün Kasımpaşa karşısında alınan beraberlikti.
Bir de on kişi kalmış.
Yani taraftar anlamında söylüyorum. Sosyal medyada Fenerbahçeli olup da seçimi takip edip maçı, aa bugün maç varmış gibi düşünen de çok insan vardı diyebilirim neredeyse. Çünkü maça gidenler bile sürekli olarak Sadettin Saran lehine tezahüratlar yapıyorlardı.
Evet.
Yani maça odaklanmayan bir tribün varken sahanın içindeki futbolcuların nasıl odaklandığını düşündüğümüzde sonuç ortaya çıkıyor.
Şimdi Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin en büyük sorunu bu zaten. Yani Fenerbahçe'de neyi nerede nasıl yapacağını bilmeyen topluluklar var. Yani maç devam ederken seçim tezahüratı yapmak. Yine aynısını Alanya maçında da gördük.
Bir ara İrfan Can'a bir bağırış vardı galiba, ekranlara yansıdı gibi. Ee, yeni başkan geldi, başkanı gönderiyorsun gibi futbolculara bağıran bazı taraftarlar vardı.
İşte yani zaten maçın devre arasında yaptılar. Ya düşünün, oyuncu maça nasıl konsantre olacak? Yani diğer oyuncular maça nasıl konsantre olacak? Yani Fenerbahçe taraftarı neyi nerede yapması gerektiğini bilmek zorunda. Seçim Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu'nun maç Kasımpaşa'da. Yani oraya, oraya yansıtmamak gerekiyordu ama bu futbolcuların çok ciddi konsantrasyonunu bozdu. Ve e, Fenerbahçe yani bu sezon üçüncü kez on kişi kalan rakibini yenemedi. Benfica, Göztepe, Göztepe şey, e, Göztepe'ydi galiba. Göztepe ve Kasımpaşa. Ya hakikaten bu olacak iş değil. Fenerbahçe'de her defasında hocalar konuşuluyor. Ben bunu hep söylüyorum. Sayın Yıldırım'ın en çok söylediği şey ve en doğru yaptığı şey şuydu: hocaları yedirmiyordu. En azından sezon sonuna kadar bekliyordu. Fenerbahçeliler biraz da futbolcularını sorgulamak zorunda. Yani futbolcular da sorgulanmalı ve onlar da
Ya biraz tabii futbolcu üzerinden gidersin ama teknik adam üzerinden gidersek ki sosyal medyada da birkaç tane Fenerbahçe yorumcusu e, hemen Zagreb maçı sonrasında Aykut Kocaman gibi bir değişimin olabileceğini iddia edenler mi dersin? Bunun yerine Volkan Demirel'in hazırlıklar içerisinde olduğunu söyleyenler mi dersin? Yani Tedesco olmak da bir, bir sıkıntı.
Ben sonrasından önce şuraya ben de bir ufak bir yorum yapmak istiyorum. Yani bugünlere nasıl gelindi? Şimdi hatırlarsan e, geçen sezonun son programlarına doğru hani çok bastırıyorlardı yani Fenerbahçe imza falan topluyorlar. Erken seçim olsun falan. Bir anda Ali Koç e, Eylül ayında seçim kararı alarak kontra geliştirmişti. Ve biz burada şöyle yorumlamıştık. Yani sen Şampiyonlar Ligi'ne falan katılamazsan, kötü bir başlangıç yaparsan seçimi de kaybedersin. Çok tehlikeli bir e, hamle olduğunu burada söylemiştik zaten. Hatırlayanlar hatırlar. E, şimdi yine dün akşam atıfta bulunduğum konu. Şimdi Ali Koç olsun. Sayın Ali Koç olsun. Sayın Serdal Adalı olsun.
İşte e, Dursun Özbek olsun. Bazen öyle bir ateşli oynuyorlar ki büyük, yani şunu söylemek istiyorum. Büyük takımların başkanları öyle ateşli oynuyorlar ki. Mesela Ali Koç ne yaptı mesela? Kerem Aktürkoğlu'nu daha önceden alabilir miydi? Kaleci. Kaleciyi mutlaka alması gerekiyordu. Şimdi ne olacak ki den geldiğimiz nokta belki her iki oyuncu zamanında almış olsa şu an Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde olmuş olacaktı. Alanya'ya da mesela doksan artıda o golü yemeyecekti. Belki bugün de kazanacaktı. Bugün Fenerbahçe'nin gelmiş olduğu nokta, şimdi bu dönemde yapılan seçimlerde şöyle bir handikap var. Herkes, az önce sevgili Doğan Öncel güzel söyledin. Herkesin kafası seçimde maç mı vardı bugün durumuna gelmiş. Çünkü biz çok yaşadık bunu Beşiktaş'ta. Ee, Kasımpaşa'ya karşı öne geçiyorsun. Rakibin on kişi kalıyor ve buna rağmen kazanamıyorsun. İşte Fenerbahçe'nin şu anda gelmiş olduğu durum bu. Teknik direktörü, ha bir de şu var. Teknik direktörü de bu süreçte teknik direktörünü de kovuyorsun. Yerine yine ligi tanımayan, yani kampın başında getirirsin anlarım da, yani hiçbir şey ligi ligimizle alakalı hiçbir bilgisi olmayan bir teknik adam getiriyorsun. Adam tanıyana kadar zaten ligin yarısı bitmiş olur. Bu kadar şeyin üzerine Sayın Ali Koç bu yenilgiyi göstere göstere hak etmiş oldu yani. Teşekkür ederim.